Merhaba astroloji meraklıları. Burcunuzun aşk ve para arasındaki tercihiniz hakkında ne söylediğini hiç merak ettiniz mi? Hadi hep birlikte bu ilginç konuyu keşfedelim. Koç burcuyla başlayalım. Sizler tutku ve heyecanla dolusunuz, değil mi? Koçlar için aşk genellikle ön plandadır. Yeni aşklar size adrenalin verir. Bu nedenle aşkı paranın cazibesinden daha çekici bulursunuz. Boğa burcu ise biraz farklı. Rahatlık ve istikrarı sevmenizle tanınırsınız. Bu nedenle paraya biraz daha meyilli olmanız şaşırtıcı değil. Ama yanlış anlamayın. Boğalar da derinden severler. Sadece istikrarlı ve sevgi dolu bir ilişkiyi garanti altına almak için genellikle finansal güvenlik ön plana çıkar. İkizler. Ah, ikizler. Hep ikilemdesiniz. Entelektüel bağlantılara ve zihin açıcı sohbetlere değer verirsiniz ki bu da genellikle ilişkilerde kendini gösterir. Ancak para söz konusu olduğunda da oldukça zekisiniz. Yani çok yakın bir yarış ama bence aşk sizin için bir adım önde olabilir. Yengeçler, siz tamamen duygular ve beslemeyle ilgilisiniz. Bu da aşkı sizin için açık bir kazanan yapıyor. Parayla satın alınamayacak derin, anlamlı bağlantılar arıyorsunuz. Aslanlar, asil tavrınızla hayran olunmayı seversiniz. Bu da genellikle aşkın zafer kazanması anlamına gelir. Ancak aslanlar da hayattaki güzel şeylerden hoşlanır. Bu nedenle para da çok geride değildir. Büyüleyici bir denge. Başak, titiz ve pratik biri olarak paranın sizin tercihiniz olacağını düşünebilirsiniz. Ama aslında kalbinizde bir romantiksiniz. Sizin için aşkın pratik bir anlamı olması gerekir. Bu nedenle bir karışımdır. Ancak doğru hissettirdiğinde aşk öncülük eder. Terazi, Venüs tarafından yönetilen sizler tamamen uyum ve ilişkilerle ilgilisiniz. Arkadaşlıkta ve karşılıklı saygıda gerçek zenginlik bulduğunuz için aşk kesinlikle önce gelir. Akrep, yoğun ve tutkulu biri olarak duyguların derinliklerine dalarsınız. Bu da aşkı ana rakip yapar. Ancak güvenliğe de değer verirsiniz. Bu nedenle para göz ardı edilmez. Ancak aşk genellikle üstün gelir. Yay, maceracı ruhunuz, aşk ve hayatta özgürlüğe değer vermeniz anlamına gelir. Para konusunda aşırı endişeli olmasanız da, macera sevginiz genellikle paranın kolaylaştırdığı deneyimlere yol açar. Yine de aşk kazanır, çünkü en büyük macera odur, değil mi? Oğlak, tamamen iş odaklı, kariyere ve finansmana odaklanıyor gibi görünebilirsiniz. Ancak derinlerde sağlam, destekleyici bir ilişkiye bayılırsınız. Zor bir seçim, ancak hırslarınızı destekleyen pratik aşk sizi daha fazla etkileyebilir.
Kova, yenilikçi ve biraz sıra dışı biri olarak maddi şeylerle tanımlanmayan entelektüel ve manevi bağlantılara değer verirsiniz. Aşk, özellikle de sıra dışı aşklar, genellikle sizin için paradan daha önemlidir. Ve son olarak, balık, zodyak burçlarının hayalperesti. Duygular ve fanteziler dünyasında yaşarsınız. Bu da aşkı, hayalperest mizacınız için çok sıradan gelen paradan daha inkar edilemez bir seçim yapar. Peki, ne düşünüyorsunuz? Burcunuzun aşk veya para tercihiniz hakkında söylediklerine katılıyor musunuz? Aşağıdaki yorumlarda bana bildirin ve yıldızlar hakkında daha fazla bilgi edinmek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.